Моя дикая Кассандра, игривая подра, затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Nulls Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Yani isterseniz Google'dan indirebilirsiniz. Bende bir tane uygulama var, bakın. Happy Mod diye bu, bak şu uygulama lazım abiler. İlk önce onu nasıl indirirsiniz ona gireceğim. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Bekle, kamerayı böyle alayım ben. Buraya yazıyorsunuz ki bekle, girin şuraya. Happy Mod indir yazıyorsunuz abi. Happy Mod indir yazdığınızda sonra bak şurada iki tane var. Happy Mod ücretsiz Android için. O var, siz buna tıklayacaksınız. Bakın şuna, şu gerekli abi. Onu tıklıyorsunuz. Birinciye yani. Burada bakın, burada indir butonu var. Ona tıklıyorsunuz. 9 MB zaten. Ben zaten kendim indirdiğim için bana lazım değil, o yüzden indirmiyorum. Sonra uygulama açıldıktan sonra mesela dedik indiririz. Happy Mod şurada abi. Giriyoruz Happy Mod'a. Bu arada virüs falan yok, bakın yazıyor burada. Virüs yok, kötü amaçlı yazılım yok, casus yok falan yazıyor. Öne çıkan abi, burada arama yerine gidiyorsunuz. Bekle göstereyim size. Bakın şurada arama butonu var. Oraya tıklıyorsunuz. Arama yerine bakın. Burada Minecraft falan var. Onlar hiçbir şey. Arama yerine yazıyorsunuz Brawl Stars. Brawl Stars yazdıktan sonra abi bekleyin, uygulamalar gelecek. Brawl Stars'ın kendisinde gelecek, kutuları gelecek, çakmalar da gelecek. Siz en üstteki Brawl Stars'a tıklıyorsunuz. Şurada abi bakın, torrent ile indir. Bu bazılarında olmayacak, bazılarında olacak. Bu torrent ne demek yani arkadaşlar, bu uygulama o torrent. Bakın bunu indirmeniz gerekli. Nerede lan o uygulama? Bir göstereyim. Bakın The Fast. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Bu uygulamayı, o gördüğünüz uygulama arkadaşlar, oyunları daha hızlı, iki kat hızlı indiriyor. Geliyorsunuz şuraya abi. Bak şuna basıyorsunuz. Bakın burada da yazmış Nulls Brawl. Şuna basıyorsunuz, başlatılıyor. Ben de uygulama olduğu için bakın bak The Fast attı beni. Gördüğünüz gibi. Bak isterseniz son sürüm bakın 41 148 sürüm arkadaşlar. Bu arada ben bunun rengini bir kara beyaz siyah yapayım, görebilirsiniz. Burada ne yapıyorsunuz? Evet. Burada bakın indir butonu var. Bu arada ben bunun renginden böyle yaptım.
Bak şurada indir butonu var abi. Buna tıklıyorsunuz abiler. İndir diyorsun. Ve support diye bir şey geliyor. Reklamlar görüntüleyin. Abi şurada bekleyin bir. Şunun rengini ben bir kırmızı falan yapayım. Bekleyin. Evet. Şurada buna basıyorsunuz. Support, yani sizi reklama atacak. Reklamı izledikten sonra buraya gelin. Bakın bakın, bende indirildi diye bakın. Bağlanıyor yazıyor ama bende 200 MB indirildi. Nasıl anlayacaksınız indirildiğini? Buradan yok olacak şu, bakın. Şu buradan yok olacak. İndirmesi bitirenler şuraya gelecek. Tam şuraya. İsterseniz size hemen göstereyim. Bekleyin, benim internetim zayıfmış. Zaten bende var diye yeniden indirdim sizin için. Az kalmış zaten. Alınsa bu. Neyse, ne böyle olacak, oraya gelecek ve sonra siz Nulls Brawl'u açacaksınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Detaylı şekilde anladığınızı umuyorum. Siz de indirin, siz de oynayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.